Nasıl masum temiz bir kalpli o.
Cem Belevi hafta içi bir ödül töreninde yılın en iyi pop müzik şarkıcısı ödülünün sahibi oldu. Yakışıklı şarkıcı yakında ters köşe bir albümle sevenlerinin karşısına çıkacağını söyledi.
Benden duymaya pek alışkın olmadıkları, genelde sahnelerime, konserlerime gelenlerin dinlediği ama tam bir ters köşe, farklı konseptli bir proje hazırlıyorum. Bir proje albümü geliyor. Çok seveceksiniz. Bence sevenlerin de çok şaşıracak.
Peki şu an günümüzde şarkıcılar albüm yapmaktan kaçınıyorlar.
Evet.
Albümdeki şarkıların hepsi dinlenmiyor diye.
Evet.
Sizin böyle bir korkunuz var mı?
Yok, yani benim bu zamana kadar yani bu şarkıyı yaptım, şu yüzden çok sevildi ya da bu yüzden çok sevilmedi dediğim bir şarkım yok. Şarkılar ulaşma, yani iyi, iyi şarkı albümden de sıyrılıyor, single olarak da sıyrılıyor. O yüzden ben bir albüm olarak çıkarmayı planlıyorum.
Hazal Kaya ve Onur Tuna'nın başrolünü oynadığı Benden Ne Olur filminde rol alan Cem Belevi, oyunculuğa devam etmek istediğini belirtti.
Ben biliyorsun oyunculuğu çok seviyorum. Yani iyi projeler olduğu zaman yine yapmak isterim, seve seve yapmak isterim.
Ünlü popçu, kadın şarkıcıların cesur kıyafetleriyle ilgili başlatılan tartışmanın çok yersiz olduğunu savundu.
Müzik yapıyoruz mesela ama içinde şovu barındırıyor, show business'ı barındırıyor. O yüzden bence çok yersiz, çok da böyle anlamsız bir takım eleştiriler olabiliyor. Beğenmeyen izlemez kardeşim. Bu kadar yani, bunun cevabı budur. Ama bunun bir karşılığı var. Sonuçta bu bir show business. Bunu insanlar yapıyor, bunun talebi de var, bunu seven de var. Sevmeyen izlemez, beğenmeyen izlemez. Ama ben mesela bayıla bayıla izliyorum. Gülşen'i de, Hande Yener'i de, hepsini.
İrem Derici'yi de.
İrem Derici'yi de, hepsini.
Cem Belevi'nin ihanet nedeniyle ayrıldığı İrem Derici ile barışmak için ayrı oldukları gün sayısını simgeleyen 96 adet gül gönderdiği ortaya çıkmıştı.
Bulmadım da birini.
Buldum gibi oldu. Aldatıldım, ayıptır söylemesi. Çok fena aldatıldım.
Yakaladın mı?
Yakalattılar.
Bile bile.
İspiyoncular he?
Oo, dedikodular.
Var.
Aa, dedikodu. Yakalattılar ne demek?
Bir dakika.
İspiyoncular.
İşte zeki bir kadınım, anladım diyeyim.
İrem Hanım'la da tekrardan bir barışma söz konusu oldu galiba. 96 gün ayrılığa 96 tane gül aldığınızı duyduk.
Öyle miymiş?
Evet.
Yalanlamıyorum.
Yalanlamıyorsun.
Doğrulamıyorum. <laughs> Yok, yalanlamıyorum. Daha önce de söyledim, İrem çok tatlıdır, dünya tatlısıdır. En güzel gülleri hak eden bir kalbi vardır. Hep yüzü de gülsün. Hep güzel güller alsın.
Programda ilişkiye başlamaya çalıştığınızı ancak daha sonra bir aldatma gibisinden bir şey olduğunu söylemişti.
Estağfurullah, öyle şeyler yani. Ben zaten işimle alakalı biliyorsunuz konuşuyorum. Özel hayatımla ilgili çok, yani siz de çok tatlısınız.
Biz de sizden duymak istedik.
Siz de çok tatlısınız. Yani böyle şeyleri soruyorsunuz falan. Hiçbir zaman konuşmadım. Konuşmuyorum da ama dediğim gibi kendisi güllerin en güzeline layık bir insan.
Peki şu an bir ilişki söz konusu mu?
Kısmet. Hayırlısı. Hayırlısı.
Bu hayırlısı ne zaman gerçekleşecek artık?
Hayırlısı ne zaman gelecek? Ben de istiyorum ki 14 Şubat böyle şey geçmesin. Geliyor yani. O yüzden buraya güzel bir ödül töreni için geldik. Çok sağ olun. Çok tatlısınız.
İrem Derici ise geçen perşembe bir ödül töreninde sahne aldı. Ünlü şarkıcı eşi Burcu Kıratlı ile boşanma aşamasına gelen Sinan Akçıl'ın Piyanist 2 albümünde yer alan İyi Değilim şarkısını seslendirdiğini söyledi.
Sinan'ın bu gece yarısı çıkıyor Piyanist 2 albümü. Benim de orada şarkım var. Ve yani benim o 2017 hastalık dönemimde sürekli dinleyip ağladığım bir şarkıyı sağ olsun izin verdi seslendirmeme. Çok güzel bir albüm oldu. İyi ki orada ben de bulundum.
Sinan Bey de yakın arkadaşınız. Burcu Hanım'la da bir ayrılık söz konusu.
Ha, benim magazinimi geçtik, bir de Sinan'ınkine gireceğiz.
Gelişmelerden haberiniz var mı?
Arkadaşlarım konusunda böyle lime lime kessen beni dedikodu alamazsın. Ama diye. <laughs> Yok. Yani inşallah mutlu olurlar, toparlarlar. Benim çok sevdiğim bir çift. Benim çok sevdiğim bir çift. İkisini de çok seviyorum.
İzzet Yıldızhan'ın kadın şarkıcılarımızın sahne kostümleriyle ilgili başlattığı tartışma hakkında konuşmak istemeyen Derici'ye sevgilisi Cem Belevi soruldu.
İzzet Yıldız'ın sahne açıklamaları vardı.
Ay baba vallahi artık yani ya. Vallahi ben daha bu mevzular patlamadan açın arşivleri.
Evet.
30 Aralık günü demişim ki isteyen istediğini giysin. Ben istediğim fiziğe büründüğümde nokta nokta. Siz sordunuz, size cevapladım. Aynı şeyi sormayın. Bıktım, ikrah ettim. Yeter. Ay
O zaman aynı şeyi sormayalım ve Cem Belevi ile barışmayı soralım.
Evet.
Ay, niye 2-3 gündür ona sorup sorup duruyorsunuz?
Cem Bey'e sorduk.
Ne dedi?
96 çiçek.
96 gün ayrılığa 96 tane gül yolladığını onayladı da onaylamadı da.
O nasıl oluyor?
Öyle söyledi kendisi, biz de anlamadık açıkçası.
Sizce?
Biz hayırlı olsun diyelim mi?
Sizce?
Yeni ilişki.
Ben topu geri atayım, öyle yıllar geçsin. Bir orada bir burada. Ha, öyle mi? Ben de o zaman 10 yıldır yapmadığım bir şey yapacağım şu an. 10 yıldır hiç yapmadığım bir şey.
Nasıl bir şey?
Bu konuyla alakalı konuşmayacağım. Evet, ilk defa oluyor değil mi? Alıştınız tabii, benim ağız ishal. Aşkım bugün konuşmayacağım. Bugün sahneye çıkacağım. Beyaz melek gibi süzüleceğim.
Peki bugün konuşmuyor oluşunuzun sebebi nazar korkusu.
Yok. Canım istemiyor.
İrem Derici, yazdığı şarkı sözü nedeniyle dini değerlere hakaret ettiği iddia edilen Sezen Aksu hakkında başlatılan tartışmaya da tepki gösterdi.
Sinir harbi içerisindeyim. 5 yıl önceki bir şarkının şu an temcil pilavı gibi önümüze gelmesi. Ya Sezen Aksu bu memleketin en büyük değerlerinden biridir. Bu tartışmaya kapalıdır. Lütfen daha önemli, daha insan hayatını sıkıntıya sokan konulara dönelim. Çünkü hiç gereği yok. Çok üzülüyorum, çok gereksiz buluyorum.
Beni yak, beni yak,
Yansın geceler, sana da söndü.